Herkese bizden günaydın, hayırlı sabahlar. Nasılsınız arkadaşlar? İnşallah iyisinizdir. Her şey yolundadır. Çok şükür Rabbime bugün de sabah uyandık. Damla suyu okula bıraktım. Ee, pozitif bir şekilde karşınıza çıkmak için kamerayı açtım. Ee, saat şu anda on bire geliyor. Ben e- evin böyle e, etrafını toparladım. Koltuk örtülerini falan çıkardım. Makineye attım. Makine tutacağım ama saati bekliyorum. Saygılıyım arkadaşlar apartmana karşı. Dün e, göstermiştim. Kuru fasulye aldım. E, yarım kilo aldım. Yarım kilosu ne kadardı? Kilosu altmış liraydı. Yarım kilo bize yeter diye. Onu sabah haşladım. Düdüklüde. Ama geceden de sıcak suda, şey sıcak diyorum, suda bekletmiştim. Genelde öyle yani, e, eski insanlar tüp bitmesin için yaparlarmış. Ama yine de biz adet yerini bulsun öyle yaptık. Ben bunu e, haşladıktan sonra e, şu anda tenceremde kuru fasulyenin üçte biri e, pişiyor. Sabahtan yemeğimi koydum çünkü bugün e, günümüz var. Son artık yedi kişiydik. yedinci gün bitiyor artık. Allah nasip ederse yenisi ya da etmezse bakarız. Sonra geri kalan fasulyeyi ikiye bölüp buzluğa atacağım. Hafif haşlanmış şekilde, tam değil arkadaşlar. Ee, böyle hazır oluyor. Mesela bir yemek yapacaksınız, hemen buzluktan indirip haşlanması, haşlanmış olarak e, olduğu için pişirmesi daha basit oluyor. E, nohutu da öyle yapacağım. Şimdi nohutu da kuru olarak duruyor. Nohut yemeği yapmaya kalktığımda haşlayacağım. Allah nasip ederse onu da işte iki poşet kadar daha dolaba koysam bu bize bir aydan fazla, bir iki ay gider. Daha da fazla yani. Sonuçta her gün kuru fasulye yapmıyoruz. Ispanak yapacaktım, vazgeçtim. Ispanağı bu akşam ıslatacağım. Ee, ben zaten yemeklerimi günlük yapmaya çalışıyorum. Çünkü insanlar, e, çalışan insanlar genelde iki üç günlük ya da haftalık yapıyor. Ama biz evde olduğumuz için sonuçta başka işim yok. Eğer özel eğitime gitmeyeceksem günlük yapmaya çalışıyorum. Şöyle iki poşet buzluk için ayrıldı. Haşladım. Hafif haşladım arkadaşlar. Hani böyle çok e, haşlarsanız bu sefer de buzluktan indirdiğinizde dağılıyor. Ondan dolayı hafif olması daha güzel. Yeşil çayımı yaptım. Kahvaltımı da ettim. Şimdi evi toparlayacağız. Ben fasulyeyi de göstereyim size. Pirincimi de ıslattım. Onu da e, artık saat dört beş gibi yaparım. Şöyle göstereyim size.
Gayet güzel. Suyu koyulaşıncaya kadar, yani pişinceye kadar fasulye biraz daha kaynasın. Kapağını kapatayım. Öyle arkadaşlar, menümüz bu şekilde. Ee, yanına da turşu çıkartırım. Turşunun haricinde cacık da güzel gider. Saçlarımı da şöyle bir e, yıkadım. Biraz fön çekmeye çalıştım ama daha düzleştirici yapacağım. Şöyle bakarsanız daha biraz daha dursun, boyamak istemiyorum hemen. Başka da bakımım yok. Belki güne giderken bir göz kalemi ya da maskara sürebilirim. Kırmızı giydim. Kırmızıyı çok seviyorum. Öyle arkadaşlar, şimdi evi toparlayalım. Ondan sonra bir iki makine neredeyse çamaşır dürülecek. Ondan sonra e, çamaşır asılacak. Her şey bizi bekliyor. Bu arada Müge'yi de izliyorum. Siz de izliyor musunuz bilmiyorum. Gelin evi toparlayalım. Ben böyle kaldırdım örtülerini arkadaşlar. Şöyle güzelce şu koltukları da üstten bir tozunu alayım. Ondan sonra makine tutayım. Saat dediğim gibi on bir. Yani bu saatte tutmam. Şu masa örtüsü yeşil örtü normalde Damlasu'nun oyun e, halısı tarzında. Ben o mas, e, şeyi masayı derisini değiştirirsem şu renk kahverengi şeklinde yaptırmayı düşünüyorum. Ondan dolayı yeşil olarak kalsın. Yeşil Murat derler. Şimdi burayı bir toparlayayım. Ondan sonra her yeri güzelce bir makine tutayım. Bu arada makine de çalışıyor. Banyo ve tuvaletlere geçen iki gün mü oldu? üç, iki üç gün. O zaman yıkamıştım. Arkadaşlar dağ gibi bir çamaşır beni bekliyor. Ama sıkıntı yok, yaparım. Yatağımı ta toparladım. Oyuncakları buraya koydum. Damla su gelince oynasın diye. Bir de yastık kılıflarını da çıkarmak istiyorum. Değiştirirsem. Öyle. Görüşürüz birazdan.
Arkadaşlar Damla Su okuldan geldi. Malum gördüğünüz gibi üstünü başını değiştirdi. Çoraplarını çıkardım. Şimdi bugün günümüz var. Alt üstünü yine değiştireceğim. Damla Su'ya e, kreşe gittiğinde kreşteki arkadaşları hediye vermiş. Günlük bir yarım saat de olsa kreşe gidiyor. Öğretmenimiz götürüyor. Bakalım neymiş Damla Su? Ay, çok tatlı. Damla Su bakar mısın? Sana hediye geldi annem. Al bakalım. Al annem. Sana hediye bu. Arkadaşım vermiş. Güzel mi? Şöyle iyice bakıyor. Kontrol et. Al bakalım. Tut elinle. Teşekkür ederiz. Kim verdiyse, kim aldıysa. Kesesine bereket. Şöyle. Giderken bu tokaları takalım, tamam mı saçına? Ha, burana takacağız. Çok güzel olacaksın. Şimdi güne giderken ne giyeceğini hazırlayacağım. Ama yani bu sarı tokalarda hepsine uyar. Çok da güzelmiş. Şimdi ben Damla Su'ya çorba yapacağım. Damla Su, ablalar abiler de. Bakın ben de flüt çalıyorum. Hadi göster. Evet. Geleceğin e, hüsnü şenlendiricisi arkadaşlar. Maşallah kızıma. Evet. İleride ritim de tutacak benim kızım. Çok büyük bir mucize arkadaşlar bu. Allah'ın yüce kudreti. Gel şu çorabını giydirelim de. Yer serin. Ben şimdi gelince ayaklarını bir havalandırmak için çıkartıyorum. Çünkü e, bir dört beş saat hem ayakkabının içinde hem çorabın içinde. Bu kadar havalandırmak yeter değil mi? Ayaklarından huylanıyor arkadaşlar. Ben şimdi çorbanı ısıtayım annem.
Tamam, çorbanı ısıtayım, birazdan görüşürüz. Arkadaşlar bu güzelliğe bakar mısınız? Şimdi hazırlandı güne. Işık açıp kapatıyor da saçını toplayınca ağlıyor, ağlıyordu. Şöyle yap annem, seni görsünler. Gel aşkım. Seni görsünler. Şöyle aa, bakın şöyle güzelliğe bakın. Güzelliğe bakın. Gel bırak artık ışığı annem, bırak. Gel. Heh. Heh, şöyle yandan gösterelim. Bu takımı ben iki sene önce, neredeyse üç sene önce almıştım. Şimdi bu sene olmaya başladı. Çok güzel bir takım. Ben bayıldım Damla Su sana maşallah. Ablaları abileri duaları okuyun. Maşallah deyin bu kıza. Allah boyunu postunu kurban olayım.
Ne?
Evet. Aferin kızıma benim. Şimdi beni de görün, ben ne giymişim. Ay pardon. Şöyle. Arkadaşlar ben de şöyle bir mavi gömlek, siyah pantolon, tight tarzında bir kombinle karşınıza çıktık. Şimdi gün bizi bekler. Şöyle yelek de giydiriyorum. İster istemez evin işleri biraz serin oluyor. Ee, malum dışarısı biraz daha ılık olunca evin işleri daha serin oluyor duvarlardan. Ağlama aşkım, tamam gidiyoruz. Böyle Ayşe teyzenin ördüğü yelek bu. Bakın yelekle beraber daha da güzel oldu benim kızım. Maşallah kızıma. Maşallah kızıma. Tabii sadece çorabı uymamış olsun, önemli değil. Hadi bana doğru gel annem. Sakız vereyim sana. Gel. Bana gel. <laughs> Evet, Ayşe Nazgül'ün evine geldik. Ayşe Naz.
Merhaba. Merhaba arkadaşlar.
Hoş geldiniz de.
Merhaba anneannesi.
Ha, bu bebeğin?
Buna bakar mısın? Lütfen ben evde iş yapacağım. Hadi bay bay.
Tamam, teşekkür ederiz. Evet.
İşim bitti. Alıp alabilir miyim çocuğu?
Alabilirsin.
Ay çocuğu ne?
Hasta mı oldunuz? Bebeğiniz hasta mı oldu acaba?
Evet.
Aa! Damla Su.
Hemen hastaneye git.
Damla Su ona iğne yapsın.
Hadi. Götüne iğne vuruyor. Gel bakayım götünü aç.
Hoş geldiniz.
Spordan geliyorum. Çok yorgunum.
Bayağı sporlanmışsın canım.
Vallahi sporlandım hayatım.
Serpil ilerideki sağ kapı.
Bu yorgunluğun üstüne şimdi bu gün, bu çocuklar, bu ses çekilir mi? Mümkün değil, çekilmez.
<laughs> Ama bu kızın kepi çekilmez mi ya?
Aşkım ne haber? Damla su. Merhaba canım, nasılsın? Gel öpeyim çocuğum, ben yorgunum zaten. Yorma beni, öpeyim ablam.
Hoş geldin canım.
Hoş bulduk. Merhaba Emineciğim, hoş bulduk.
Hoş geldin Eylül.
Nasılsın?
Allah'ım şükür iyi ya.
Çok şükür.
Allah'ım bu kadın spor yapa yapa
Spor mu yapıyorum?
fit olacak.
Spordan fit değilim hayatım. Yediğime içtiğime dikkat ediyorum. Yılbaşı da götürdüm ama şeyle. Fazlasıyla.
İyi. Evet. Serpil, günden beri nasıl oldun canım?
İyi bilmiyorsun ama hastayım ya.
Hala mı?
Aynen.
Dur.
Geçmedi bir türlü.
Yorgunum ben.
Tam geçiyor gibi oluyor. Tekrarlıyor. Hoş geldin.
Evet, bugünün menüsünde Emine'nin elinden kalbura bastı. Güzel, şahane gözüküyor. Damla Su da kahvenin başını bekliyor. <laughs> Evet. Gayet çok güzel.
Di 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 di.
Evet. Kahveyi ben yapıyorum, taşmasın.
Bilmez. Günah.
Allah'ım benim hamur işleriyle aram.
Öbür fincanı.
İyi kızım, iyi yine kendine bak, boş ver. Yarın diyetler, hastalıklar buldum mu hiç.
Yalnız şeyi çok güzel yapıyorsunuz ya.
Siraç.
Kalburabastıyı.
Ne yapıyorsun sen?
İnşallah.
He, güzel ala bizim.
Kıyır kıyır.
Bizim herkes beğeniyor onu.
Esra kahveyi alın da. İki dakika gelin. Fotoğraf çekeceğiz.
Oh. Olmaz. Kendinde düşüneceksin. Ev sahibinde kolay değil. Yıkıp
Getirin.
Ya.
yumurup gidiyor. Bazı kiracılar gerçekten çok mahvediyor.
İnşallah. Bak.
Sen koydun mu tepsiye?
Çok zor. Aa.
Benim ceketimi getirir misin canım?
Nerede?
Krem.
Şu.
Nereye? Ha aynen o.
Al canım sen istersen.
Buradaydı.
Ver bana.
Nereye koyduğunu da görmedim ya.
Arkadaşlar en önemlisi para.
Evet.
Maksat muhabbet ama. Heh.
Aynen. Bu arada ortaya koyalım değil mi?
Hı, tepsiye koyalım.
Tamam.
Seninki sen içiyorsun çünkü kahveni.
Aynen.
Şimdi gelenler olursa dur bakayım.
Ay tatlı da çok güzelmiş ya.
Kızlar kamera açıktı, iki dakika gelseydiniz canım. Ay, hadi. Bırakın sigarayı.
Hmm.
Helal sana.
Az varsa.
O kadar çok seviyorum ki Ayşe abla. Hamur işi,
Tatlıya mı?
Gelirken tatlılarınızı da alır mısınız?
tatlı, tuzlu.
Kızım siz öyle çok çıkıntılı, ben çok taşkındaydım.
Getir Emine abi.
Şu anda Allah aşkına yemeyip de yarın bak çok pişman olursunuz.
Ha.
Hiçbir şey yemeyeceksiniz. Kolesterol çıkacak, karaciğer yağlanması çıkıyor,
Benim kızım geç kahve
Doktorlar da inadına diyor ya.
şeker çıkıyor.
Ekmek yemeyin, işte şöyle yemeyin falan. Kardeşim yemeyeceğiz, ne yapacağız ya?
Tamam, ekmeği çok fazla yemeyin de.
Dünyadan geçip gidiyoruz.
Efendim, alın tatlılarınızı buyursunlar efendim.
Teşekkürler.
Buyursunlar
O kadar güzel ki.
Teşekkür ederim.
şekerim.
Teşekkürler.
Ay hırkamızı çıkarsın.
Ben şuradan çekileyim.
Ben oraya koymuştum ama. Emine abla.
Esra afiyet olsun canım.
Teşekkür ederim.
Bir gün meselesi. Artık iki bin yirmi dörtte iki yüz liranın da adı yok ama yapacak bir şey yok.
Güle güle harca hayatım, iyi günlerinde sağlıklı bir şekilde yavrum.
Evet arkadaşlar, biz günden geldik. Damla şu ilgisini çeksin diye ışık açtım. Çünkü yemek yedireceğim. Ee, biliyorsunuz sabahtan kuru fasulye yapmıştım. Şimdi de pilav yaptım. Ee, babamız geç geleceği için Damla suya yedireyim dedim. Ben de o uyuyunca yiyeceğim. Aa, pilav güzel oldu bu sefer. Yengem pilavı dedi sıcak suda biraz beklet, ondan sonra yap demişti. Gerçekten de yengemin dediği kadar güzel oldu. Kuru fasulye, pilav, bir de yoğurt menümüz. Değil mi Damla Su? Damla Su yastığını ben de rahat rahat arkadan yerim. Şimdi ona bir yedireyim. Günümüz güzel geçti. Emine de bitti gün. Bir daha yapar mıyız yapmaz mıyız bilmiyorum. Bakalım Allah nasip ederse. Ya gün maksat bahane. Amaç hani şey olsun. Ee, ne derler, muhabbet olsun. O tarzda. Biz de kızımla şöyle yemek yiyelim. Heh. Şu ışığa odaklansın istiyorum arkadaşlar. Yoksa şimdi uykusu geldi. Ağlar. Bismillahirrahmanirrahim. Öyle güzel güzel bir günü bitirdik. Değil mi Damla Su? Bismillahirrahmanirrahim. Allah'ım. Mama. Aferin kızıma. Evet. Mama yiyor benim kızım. İlla bu saatte mesela e, normal sağlıklı bir çocuk olsa bu saatte uyumaz. Hani başka e, dersi varsa ders yapar ya da başka bir şey yapar ama Damla Su özel bir çocuk olduğu için bu saatte böyle bebek gibi uyumak istiyor. Uyuduğunda, uyandığında daha böyle mutlu olarak uyanıyor arkadaşlar.
İnşallah daha da iyi olduğu günleri beraber görürüz. Değil mi anne? Ee, dün bir tane e, YouTuber var. O söyledi şey, telefona mikrofon al diye. Arkadaşlar sesimi e, net duyamıyorsanız ona göre altı yorumları yazarsanız e, bir Trendyol'dan mikrofon bakayım, telefona takılıyormuş. Sesimizi duyamıyorlarmış annem. Damla suyu e, kaşıklı yeme denemesi yapmadım ama bugün Şanslı Anne Emine'de izlemiştim. E, Sezgin'in önüne makarnayı koydu tabakla. Ağzına götürdü. Ben çatalla şey yapıyorum. Veriyorum. Mesela Sezgin de çatalı verince ağzına götürüyor. E, Damla Su da onu denemesini çok yaptık. Öyle yiyebiliyor. İnşallah kaşıkla da yer benim kızım. Değil mi anne? Yan taraftan e, biz blok olarak orta bloktayız. Yan, sağ, sol her yer böyle e, ev. Sanki yan oda gibi o kadar sesler şey yapıyor ki. Geliyor. Yemeyeceğim. Az daha yeseydin. Küçücük ye. Küçücük yani. Tamam. Yemeyeceğim diyor. Birazdan biraz daha yer. Böyle arkadaşlar. Bizden sevgiler, saygılar. Videoyu burada kapatalım. Kendinize iyi bakın. Sevgiyle kalın. Hoşça kalın. Mutlu kalın. Sağlıkla kalın. Bizi izlemeye devam edin. Değil mi annem? Çok şükür Rabbime. <laughs> Öyle arkadaşlar, sonuna kadar izleyip bu cümlelerimizi duyduysanız demek ki bizi gerçekten seviyorsunuz demektir. Evet. Bizi seviyorlar mı Damlası? İnşallah daha da büyürüz de. Sizi öpüyorum. Bay bay size de. Bay bay yap aşkım. Bay bay. Bay bay. Tamam. Uykusu gelmiş. Görüşürüz. Sağlıkla kalın.